Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ali ile basketbolda 1v1 yapacağız. Ama ilk önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, 10'da bitecek maç. Atarsam başlarım ben.
Bu arada şarjım da az.
Ne alaka? Ne başlıyor? Ne fark ettin sen? Şimdi sen başla.
Check the ball.
Bir dakika. Kameraya lazer tutalım çık.
Lazerli bir maç başladı.
Ne alaka? Allah Allah. Şöyle alsam da. Ya oyna oyna. Oyna. Düzeltirsin. Hadi.
Ama ben böyle top kapıyorum. Ben nasıl geçeceğim bu küçük yerden?
Hadi.
Abi ya.
Artık birbirleri burada yapmamalıyız ya. <laughs> Ay bu, oğlum iyi misin? Bir dakika şunu.
Arkadaşlar orada altta Euro 2024 Küçük Avrupa Ligi topu ve Büyük Avrupa Ligi topu var.
Tamam.
Öyle bir şey yani.
<laughs> Ya elime vurdum.
Kıtladı.
Ver şunu ya.
Hiçbir şey yok.
Ver ya. Ver.
Hiçbir şey yok.
Ya ver ya.
Kıtladı yalnız benim parmağım.
E çünkü vurdun elime. Ay girmedi yine ya. Aynen. Alp. Evet. Al.
1-0.
Ya oğlum kalk.
Pardon. <laughs> Pardon abi.
Aa, onu da alsaydım iyi olurdu be. Aa! Ayak gibi ver şunu, ayağına çarp.
Hayır, ayak değil.
Hayır değdi.
Ayak değil.
Sen yalan söyleme, ver.
Yemin ederim ayak değildi. Ayak değildi.
Ya değdi, ver şunu.
Ya ayak değildi.
Tamam, atışını kullandın. Beni ilgilendirmez.
Ya. Zaten öyle başlayacaksın.
2-0 oldu. Ah, hayır.
Annenin tipe bak, kaç
2-1.
O ne yapıyorsun?
Yapmadım.
Videodayız lan.
Ne oldu? Sen hareket çektin ya bana. İlk sen bana hareket çektin.
<laughs> Bak bak bir de gıdıklamaya çalışıyor. Bir de gıdıklayabilsen tam olacak.
<laughs> Aklıma bir şey geldi ya. Şurada <laughs> bir ara biz de bir şey varken ben şuraya takıldım. Tak diye bir ses çıkıyor.
Hayır!
Al.
Düzgün oyna haberin olsun. Çakacağım yoksa. Salak.
Ya göt attı ya. Hocam çok tatlı ya.
Kaç? 2-2.
Ben faul.
Yo.
Bir daha ben başlayacağım.
Ne?
Bir daha ben başlayacağım.
Zaten sen başlayacaktın.
<laughs>
Bir defa öyle olsa topa vurdum yani.
Hocam itiyor.
Ya ne itmesi ya?
Hocam diyorum bir de.
Oh! Pardon bu arada. Vallahi bilerek yapmadım.
Ya oğlum burası sıra gibi geldi.
Hayır. Böyle yapacaktım, sen bir anda öne atıldın.
Ananı.
Kalk. Kalk.
Ya oğlum ben neden her yeri deviriyorum?
Kalk oyna. Oyna, bilerek yapıyorsun. <laughs> Lan top nerede? Lan burada.
Dur şuraları düzelteyim dur.
Ya Alp hadi düzeltirsin videodan sonra gel. Alp 5 saniye veriyorum. 5, 4, 3, 2. Oğlum.
Bir tane benim yapacağım.
Aa! Bak az önce böyle yapacaktım.
Ya abi.
Kaç kaç?
2-2. Şimdi 3-2.
3-2 lan. Lan. Lan.
Aa!
Top geldi, ben bir şey yapmadım.
Bir daha ayağıma değdi beni.
Tamam çek. Ver. Niye sessizlik oluştu lan bir an? Bak içinden konuş, içinden. Biraz daha içinden konuş da duyulmasın, tamam mı? Hadi.
Oğlum çıkamıyorum ki, çıkar.
4-2. Pardon. <laughs> Gel kalk. Abi ya. Atamıyorum.
Ya!
Ne oluyor lan?
<laughs> Kolay sayı.
Ne oluyor?
Vallahi uçtun. 4-3. Ne yapıyorsun oğlum?
4-2. 4-2 diyorum, 4 dakika kalmış.
Ha. 4 dakika kalmış mı? Geçmiş tamam bari.
4 dakika geçmiş.
<laughs>
Ya ver ya.
Hayır oğlum.
Ya oha ya.
<laughs> Kendi bile inanamadı.
Ne okumadı. Ya.
Ya bir şey yapmadım. Oğlum oha.
Hiçbir şey yok.
<laughs> Faul. Elime vurdu.
Ya kup board ya.
Çek. Oha.
Ya hiçbir şey yok ya.
Gel gel biraz daha vur gel gel. Ben şimdi aa, parmağım girdi. İttire ittire sayı alacağım. Ne oldu? Oyna. Bir şeyler kırdık yine. Oyna.
<laughs> Ya oğlum ya.
Düzeltme. Hayır düzeltme, gel düzeltme. 5-4.
Oha ya.
5-5. Ver. Aa yemedi ya. 6-5. Aa! Ben senin kadar. Oha!
Öyle bir şey yok.
Ayağına değdi ver.
Hayır değmedi.
Ver. Ver.
Ya.
Kimi kandırıyorsun? Top yön değiştirdi.
Ya hayır ya.
Teşekkürler. Atamadım zaten. Hu.
Gol.
Değil ki.
Gol.
Tamam 7-5.
Gol diyorum.
7-6 pardon. 7-7.
Ya abi şansa bak ya.
Şansa bak değil, ağlamayacaksın.
Ya girdi. Giriyordu, bana ne?
Atış halinde tamam hadi girdi girdi.
Bana ne ya, giriyordu.
Bir şey yapmadım ay. Hemen al. Ah. Vay. Diz attı. <laughs> Hadi bakayım. Ayağa kalkamayacaktım, kalktım.
Abi ballı ya.
7-7 ver.
İçeri sokmayacağım lan seni.
Hocam yaptınız kursal.
Oğlum ne diyorsun hadi?
<laughs> Ya oha ya.
Ya ne oğlum? Ah be sayı olsaydı iyi kez olacak. Hadi gez önüme. O. Ne içeri girebileceğini mi sanıyorsun? Hayırdır sen? Ha, hadi gel gel gel. Gel hadi.
Aa, faul yapıyorsun.
Hayır ağlama. Ağlamayacaksın.
Ağlama.
Sen ağlıyorsun.
Hoca.
Omuz atıyorum, bir şey yapmıyorum bak böyle. Bak, sektirme topu sen, tamam mı? Hiç sektirme. Oğlum bak öldürür sen ha.
Ya abi şansa bak ya.
<laughs>
Ya şansa bak ya.
7-7. Ha, 8-7 öndeyim.
8-7.
İlk defa doğru söyledim.
Ya abi yeter.
<laughs> Ya ağlama. 9-7. 9-7. Ya bala bak.
9-8.
Sayı. Aha. Düzgün oyna ha, öyle hiç gösterme yapma.
Bir moralim bozuldu şimdi yerine geldi ya. Oo.
Aa, hayır. Kaçırdı ki.
Ya hiçbir şey yok mu ya?
Lan!
9-9.
9-9 be. Uzatmaya gider. Kaç dakika olmuş arkadaşlar?
Hayır.
11 dakika olmuş. Uzatmaya gitmez zaten kazanır.
Ya hayır ya. Çok tehlikeli. Ya.
Tamam hadi uzatma olsun, uzatma. <laughs> Yani de 10'a 9. 11 olan kazanır. Tamam son uzatma 11 olsun o zaman.
Girdi girdi bana ne?
Tamam hadi 11 11.
10.
Yok ben 10.
11 olan kazanır.
Aa! Kamera yamuldu.
Hoca! Yok artık ya.
Ya ayak yaptım.
Buradan devam edelim.
Hayır ver ayak yaptım ver. İçeriye sokmayacağım seni. Hadi bakalım oyna.
Ben nasıl gireyim içeriye?
Şut attım.
Atmayacağım.
Tamam atma o zaman, ben seni içeri sokmayacağım. Öyle bir şey mi var? Öyle bir şey. Top sektirmiyorsun.
Ya Ali ya.
Tamam hadi hadi. Hayır. Tek sektirmedi ki hiç. Bitir videoyu tamam hadi.
Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.